Şehrimizde güzel asfalt çalışmalarından sonra çok muntazam ve eksiksiz bir çizgileme çalışması yapılması gerekiyor. Trafik çizgileri ve diğerleri. Bu arada çok iyi büyük şehirlerde bile bulunamayan bazı makineleri almak zorunda kaldık. Çünkü altyapı çalışmaları, sonra asfalt çalışmaları ve sonra trafik çalışmaları ve şu anda çizgi çalışmalarını en muntazam, seri ve modern bir şekilde fonksiyonel çizme standartlarına ulaşmak istiyoruz. Ulaşmıştık, onu tamamlayacak bazı detaylarımız vardı araç gereci olarak. Onlardan bir tanesi de şu anda önümdeki bulunan araç. Bu araç büyük aracın giremediği, kıyı kırpıyı tamamlayamadığı yerlerde bu detaylı olarak bu çizgileri aynen o diğer aracımızın yapmış olduğu çizgileri tamamlayıcısı oluyor bu. Bunu da yaptığımız takdirde artık yani bir trafikten uzak bir çizgi değil, trafikten yakın ve hakiki fonksiyonel ciddi çizgiler haline getiriyoruz. Şehrimizi bir yandan bahar geldi, yıkıyoruz caddelerimizi ve bir yandan da çizgilerimizi tamamlıyoruz. İşte o çizgilerimizde biraz daha detaya inmemiz gerekli olduğunu istemiştim. Ve bu aracın da alınması gerekli olduğu söylenildi. Bu araç büyük araçların fiyatında bir rakam bu. Ve rakamını da söyleyeyim, 80 milyon liraya alındı bu araç. Büyük çizgi aracımız var. Daha önce almıştık. Onu da belki topluma tanıtmıştık. O araç da 80 milyonda. Ama ikisi bir bütünler hale geliyor. Artık Isparta'da trafikte en uygun, en güzel çalışmaları yapabilme imkanına ve elemanına sahip olduk şu anda. Onun için bu araçları da ben de aldıktan sonra yakından bir göreyim dedim. Bu çizgileme aracı, bu bordürleri falan otomatik olarak çizgiliyor. Ama bu trafikle ilgili. Bu trafik çizgisiyle alakalı. İnşallah. Ve bunlar araştırıldı. En iyi makine hangisi ise o ihale edildi ve o alındı. Yani ve bundan da çok büyük istifadelerimiz oluyor. Geleceğe dayanıklı makineler alıyoruz. Isparta hizmetinde ebedi olarak çalışacak, uzun bir zaman için söylüyorum, çalışacak makineler oluyor. İnşallah şehir disiplini ve mobilya açısından bunlar da çok önemli bir disiplin kaynağıdır. Disiplinle beraber trafik çok önemli bir olaydı. Çağın en önemli olayı trafiktir. Onun için de silsileli şekilde otoparklar yapmamızın sebebi, hikmeti de budur. Tabii trafiğe artık alışacağız. Şehrimizi daha da yenileyeceğiz. Daha güzel bir kent. Yani ben Türkiye'de yaşanabilir kentler arasında muhalefet olmamıza rağmen tabiri caizse söke söke 3. sıraya koymuşlar bizi. Ama ben o 3. sırayı beğenmiyorum.
Biz Türkiye'de açık arayla yaşanabilirlik, şehircilik açısından her bakımdan birinci olmak istiyoruz. Ve bunu da muhalefet olarak üçüncüyü alabiliyorsak birinciyi de muhalefet olarak alacağız. Ama inşallah 7 Haziran'da bir dönüşüm hissedilecek. O zaman belki kuvvetimiz daha da artacak. Daha siyasi çalışmalarda daha etkin, Ankara ile bağlantılarımız daha güçlü hale gelecek. O zaman Isparta daha büyük hizmetler alacak. Ben şimdi uzatmadan lafı bu alınan bu cihazlarımızın ve bu makinalarımızın kendisi küçük ama kendi hizmeti büyük olan bu makinenin Isparta'mıza hayırlı olsun diyorum.